Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Şimdi bunu oynayalım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Açılmadı. Hı. Başlasana oğlum. Ha, play. Play geldi. House. Go. Go. Şeymiş. Kimsin sen? Falan filan. Falan. Adamın ismi. Bu olsun bu. Bu olsun. Tamam. Tamam. Allah. Bekleyin. Tamam tamam. Kapat. Allah. Korkunç oldu biraz adamlar. Hemen buraya araba. Araba yakışmaz. Burada bir ekranından parlaklığını birazcık açayım. Arkadaşlar. Tamam böyle. Oh gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Gelin buraya. Sen bizi. Hayır kardeşim gidelim. Haydi götür bizi. Gel. Evet. Araba alacağım, geleceğim kendime şöyle bir tane araba. Araba, araba. Aha araba, araba nerede araba? Arabamız gidecek araba. Araba yok, şu araba yok. Arabayı bindim, araba çaldı. Atla, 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 atla. Atladık, oh, oh, gidiyor. Ha, kim sürüyor bu arabayı ben?
Ne güzel olurdu. Aa, vazgeçtim. Hey, ne diyorsun? Salak mısın? Ups, niye harcıyorsun kızım? Haydi haydi ya bir saat sizi mi bekleyeceğiz? Götürsün bana bir yere. Ekran kaydı devam ediyordur inşallah. Devam ediyor. Şimdi bayağı yukarılara çıktık herhalde. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada benim ben bilip bilmeden de bu ekran bazen kapanabiliyor. Öyle bir şeyler olursa çok çok özür dilerim sizlere. Bu ev olmaz. Böyle bir şey. Hı, tamam. Go. Alan hangisi bize? Onun için özür dileyim ben sizden. Ne olur ne olmaz. Aha, oturma falan filan. Hayır, oturma. Tamam, tamam. Roblox galiba çekiyor böyle ya. Ne diyorsun lan? Bir şey. Böyle bir tane araba istiyorum ya ben aslında. <laughs> Müziği böyle. Başka bir ev istiyorum. Gol. Gol. Ya ben oturamazdım ya. Ay set. Set. Araba. Nasıl bir şey? Motor tarzı. Bir şey çaldım hemen. Hemen. Hemen gidelim. Güzel ya. Aşağı doğru gidiyoruz. Gidiyoruz ve biz bundan çıkalım. Hayır çıkmıyor. Hayır. Nasıl çıkıyoruz ama buradan da çık. Polis mi? Sen ne polis? Nasıl nereden çıkıyor diyor.
Çok güzel bu oldu. Bir tane daha motor bulduk. Hop atladım. Bir tane motor araba istiyor. Bu, buna binebiliyorsam benim keyfim kıyak he. Nasıl bir araba lan bu? Bir araç mı? Şimdi açayım biraz. Kanalımıza abone olup like atmayı asla ama asla unutmayın arkadaşlar. Ses, ses inşallah sesli bir sıkıntımız çıkmaz. Bu arada P U B G'de adım S R T S R T Ömer Ali. Davet eden bütün herkesi kabul edeceğim. Sil şunu ya. İnşallah. Böyle bir videonun devamlı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.